Herkese merhaba, Murat Caliskan videoları kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Trabzon'dayız. Uzungöl'deyiz ama çok trafik var acayip bir şekilde. Arabayı artık arkada bıraktık. Yürümeye başladık. Bakalım Uzungöl'e varabileceğiz mi? Hadi gidelim. Evet. Uzungöl'e gelebildik. O meşhur köprü o tarafta. Şurayı size şöyle bir göstereyim. Şuradan gösterebilirim. Gerçekten manzarası harika. Doğası çok güzel. Şimdi biraz yürüyeceğiz. Ee, araba kalabalığı çok fazla. Araplar da çok fazla burada da. Aynı diğer yerlerde olduğu gibi. Şimdi şöyle bir gidelim. Uzungöl Müzesi de varmış burada. Dursun Ali İnan Müzesi. Kafeler dolu. Gördüğünüz gibi. Evet, biraz daha yürüdükten sonra karşı tarafa geliyorsunuz. Ee, burada karşısı. Hemen şöyle gösterecek olursam burayı. Biz daha direkt şurada camiyi görebiliyorsunuz. Belki güneşten şu an görünmüyor da olabilir. Oradan buraya yürüdük. Şu aradan yürüyorsunuz. Şöyle de insanlar giriyor. Şurada da kalabalık var. Şöyle devam ettikçe göreceksiniz. Evet, Uzungöl'deki, yani Rize'de o gördüğümüz kalabalıktan ziyade burası biraz daha kalabalık. Hatta şurada turdan gelenler var. Büyük ihtimal. Şöyle bir bakayım. Burada bir turdan gelenler, kalabalıklar var. Fotoğraf çekiliyorlar. Hep Arap. Onu da söyleyeyim, belirteyim. Ne oldu oğlum?
İnsanlar Böyle gitmişten
Evet oğlum. Evet, Uzungöl serimizde şu an bu kadar. Takip etmeye devam edin. Yeni videolar gelecek. Kendinize iyi bakın. Evet, Trabzon Uzungöl'deyiz. Şu an arabayı aşağıya bıraktık. Buranın gezimi, gezisini bitirdik. Arabayı almaya gidiyoruz. Sebebi de belli. Yukarılara gitmek isteyenler bu şekilde geliyor. Fakat trafikten zor çıkıyorsunuz. En iyisi şuralarda arabanızı bırakmak. Gelen olursa dikkat edin. Çok Araplar var. Her şey çok pahalı ve gezmesi güzel. Sadece şurada arabanızı mahvediyorsunuz. Dur kalk, dur kalk. Bayağı fena. Evet arkadaşlar. Şimdi de Sera Gölü'ndeyiz. Trabzon Sera Gölü. Böyle bir yer. Uzun bir göl galiba. Şuraya doğru paraşütle uçanlar falan var. Şu an paraşütle, yamaç paraşütü yapıyorlar herhalde. Gayet de güzel. Burası da böyle göl. Şu karşıda tesisleri var işte. Yolun hemen kenarında. Merkezden bir beş altı dakika uzaklıkta. Fazla bir şey değil. Takip etmeye devam edin. Görüşürüz de oğlum.
Görüşürüz.
<laughs>